Evet arkadaşlar, merhaba. Bugünün konusu son bir haftadır neler oluyor? Sürekli böyle shortslar paylaşıyorum, bir şeyler anlatıyorum ama ne anlatıyorum? Burada aslında sizinle bir paylaşım yapmıştım. Demiştim ki arkadaşlar bir pasaport var. Ben bu pasaportu işte damgalarını basacağım ve Güney Kore'yi tamamen gezeceğim. Sonra neler oldu? Ben tam bunu yaparken işte KBS'ten YouTube Chelsea diye bir program var. O programdan aradılar. Zaten 5 seneden beridir konuşuyorduk. Sürekli erteliyorduk. Benim işim çıkıyordu. Onlar arıyorlardı. 2 saat konuşuyorduk ama sonra çekim yapmıyorlardı falan derken böyle bir hengame vardı yani. Sonra ben bayağı işte o sırada bu pasaportu yaparken halam geldi, işte halamı gezdirdim. Kendi bu pasaporttaki yerleri gezmeye başladım. Gezdikçe gezdikçe arkadaşlar içime bir zehir gibi bir şey girdi diye düşünün. Sürekli gezmeye başladım Güney Kore'yi. Güney Kore'yi geze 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 bir hal oldum yani. Ve yani resmen artık uyumayıp planlar yapıp işte ne kadar araba süreceğim, nereye gideceğim, nereye gezeceğim, nereye damga basacağım falan, hani hep bunları düşünüyordum. Sonra bu televizyon programıyla biz konuşmaya başladık YouTube Chelsea ile beraber ve onlara anlattım. Ben böyle böyle yaşıyorum. İşte Kore'de Korece eğitim veriyorum internet üzerinden. Birinci olanları Güney Kore'ye getiriyorum. Şu ana kadar 9 kişi uçak bileti kazanma hakkına sahip oldu falan. Bu tarz şeyleri anlatınca bir de işte böyle geziyorum Güney Kore'ye, damga basıyorum. Böylece hani hem çalışıyorum hem de gezmiş oluyorum falan gibi şeyler anlatınca onların ilgisini çekti. Ve çekim yapmaya karar verdiler ki zaten buraya katılan ilk Türk ben değilim. Birçok başka Türk de bu programda kendi hayatını gösterdi diye düşünebilirsiniz. Sonra bunu yaparken biz başladık bunu yapmaya. Beraber gidiyoruz. Araba bozuluyor. Arabayı tamir ettiriyoruz falan filan. Arabanın altı çıkıyor gibi saçma sapan şeyler oluyor derken bu sefer ben telefonda sürekli bu işte diyelim bu pasaportu üreten Kültür Bakanlığı'nın altında olan bir birim diye düşünün. Burayla sürekli irtibattayım. Yani buraya gittim ama kapalıydı, ne yapmalıyım? Şöyle şöyle ne yapmalıyım falan gibi. Ve orada bir çalışanın dikkatini çekiyor bu. Sürekli böyle benim soru sormam yabancı olaraktan. Sonra işte ben sordum, dedim ki işte acaba bunu yapan daha başka bir yabancı oldu mu şu ana kadar? Bitiren oldu mu? Yapan oldu ama bitiren olmadı. Yani bu damgayı basan oldu ama bitiren hiç görmedik deyince ben bir gaza geldim. Benim bir gezişim var, size anlatamam. Çekim ekibine de diyorum benim bitirmem lazım önce falan filan böyle. Çünkü ilk bitiren Türk olmak istiyordum ama ilk bitiren yabancı olma ihtimalim var yani. O yüzden bunu kaçırmak istemedim. Sonra işte bu olayları arka planda da konuşuyorlarmış o birimde. Hani bir yabancı var galiba bitirecek gibilerinden. Beni aradılar işte. Eğer siz bitirirseniz hani belki hani bir tören düzenleyebiliriz falan gibi şeyler söylediler ama hani inandırıcı gelmedi o sırada. Çok böyle yüzeysel konuştuk bunları. Neyse ondan sonra işte biz tabii geziyoruz falan. Araba yine bozuluyor. Arabayı yaptırıyoruz. 3 kere falan yaptırdık arabayı. Neyse ondan sonra artık son damgamızı bastık ve ben aradım bu birimi ve dedim ki ben bitirdim. Acaba ilk bitiren yabancı mı oldum? Orada o çalışan değil başka bir çalışan vardı ve dedi ki evet siz ilk yabancı oldunuz.
Ben tabii havalara uçuyorum falan. Benim için orada görevim bitti. Yani tamam, ben zaten Türk izleyicilerime Güney Kore'yi göstermek istiyordum. Bunun için bunu yapmıştım. Zaten o amacıma ulaşmıştım. Ha ekstra olarak da televizyon programından da bunu çektiler. Çok mutlu oldum. Bitti falan modundaydım ama birden işte Kore'nin en büyük gazetesinden bir mesaj aldım. İşte böyle böyle biz sizinle röportaj yapmak istiyoruz tarzında. Ve tabii şok oldum. Çünkü Chosun İlbo arkadaşlar benim eskiden beridir duydum. Yani büyük bir gazete. O yüzden bir şaşkınlık krizi geçirdikten sonra hemencecik kendimi hazırladım falan derken gittik. Röportajımızı güzelce yaptık. Ve röportaj yayınlanır yayınlanmaz Kore'de bulunan bütün haber kanallarında bu röportajın benzerleri yayınlanmaya başladı ve ben şok oldum. Bütün JTBC, KBS, işte MBC falan bunları görünce, YTN falan görünce çok şok oldum. Çünkü bunlar benim her gün Korece öğretirken, öğrencilerime Korece öğretirken kullandığım kaynaklar diye düşünün. Tören kısmına geldik. 2 gün önce tören yapıldı arkadaşlar. Tören zamanı geldi işte. Hemen biz eşimle beraber hazırlandık. Gittik ki gerçekten <laughs> şaşkındım. Çünkü bayağı bir hazırlanılmış yani böyle bir müzenin arka planında buluşma alanında toplanma salonu gibi bir şey var. Orayı bizim için hazırlamışlar. Pankartlar hazırlamışlar. Pankartlar Türkçe. Buraya koyacağım onu. Pankart Türkçe hazırlamışlar mesela. İşte sonra küçük böyle ince belli fincanda diyelim bizim çay bardağımızda yani. O benimle telefonda konuşan, çalışan normalde Türkiye'ye gitmiş gelmiş, Türkiye'ye bayılmış. Türkiye'den gelen elmalı çay ikram ettiler eşimle bana ve orada da biz tekrar ne oluyor ya falan olduk.
10개의 길, 76개의 국가유산 방문 코스를 모두 완주하였기에 이 증서를 드립니다. 2025년 6월 10일 국가유산청장 최응천.
수고하셨고, 예, 감사합니다. 감사합니다. 예.
아, 네. 나중에 보여주실 때 하면 될 것 같고.
아, 네. Evet, yemek yemeye geldik arkadaşlar ve <laughs> görüyorsunuz her yerimizden bir şey çıkıyor. Şu arkamız komple malzemelerle dolu. Acayip mutluyum. Kelimelerle ifade edemiyorum. Yani ne desem bilemiyorum. Böyle bir tören yapılacağını bile bilmiyorduk. Şimdi sevgili eşim yemek getiriyor. Kimbap yiyeceğiz. O başka bir şey yiyor. Sonra arkamda gördüğünüz şeyleri takdim ettiler. Oturduk bayağı bir konuştuk buradaki müdürle diye düşünebilirsiniz. Şefle beraber diye düşünebilirsiniz. Kültürel miras listelerini yöneten, kültür mirasları hakkındaki projeleri yöneten kişiyle. İşte sorular sordular bir sürü. İşte nasıldı, rahat mıydı, bir sorun çıktı mı gibilerinden. Öyle kocaman bir Bu pasaportun kapağını kocaman bir şekilde bastırmışlar ve görüyorsunuz üzerine Kuvvet Ayşe yazıyor. Bu beni çok mutlu etti. Bunu gördüğümde acayip mutlu oldum. Çünkü sürekli baktığım bir pasaportun kocaman bir şeyinde benim adım yazıyor. Burada güzel bir teşekkür plaketi hazırlamışlar efendim. 4 tane pasaport vardı hazırladıkları. Bu 4 pasaport aslında bu yabancı pasaportu ama sitede ben nedense Koreli diye geçtim. Anlamadım orayı. Bana mavi pasaport geldi. Burada gördüğünüz gibi mor pasaport Japonca. Bu ilk hazırladıkları dizaynmış. Ben bunları gördüğümde çok hoşuma gitti. Çalışan da ben sizlere vereceğim dedi bunları ve gerçekten o gün getirdi verdi. İşte çiçek takdim ettiler. Belge, hani işte tamamladığıma dair belge hazırladılar ki bu beni çok çok mutlu etti. Gazeteye çıkmış halimiz arkadaşlar. Şu anda hazırlandık. Eşimle beraber gideceğiz. Bu sefer de bugün gazetecilerle beraber başka bir buluşmamız var. Koreanet'le beraber de interview yaptık ve güzel haber. Arirang TV'den de bize haber geldi. Allah nasip ederse önümüzdeki haftada Arirang TV kanallarına çıkacağız canlı bir şekilde. Aynı zamanda da zaten 24 Haziran'da da YouTube Çaysı KBS'te yayınlanacak. KBS'in böyle kanalları var. Hani düşün alt kanalları, o kanallardan birinde yayınlanıyor. Ben buradan inşallah YouTube'a böyle kısa bir shorts olarak yükleyeceğim kendisini. Çok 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 mutluyum. Hadi gidelim şimdi gazetecilerle beraber buluşalım. Bu arada bunu da göstermek istiyorum sizlere. Çünkü Instagram'dakiler biliyor ama YouTube'dakilerin bilmediğini tahmin ediyorum. Kore'de bulunan ve baklava satışı gerçekleştiren Antepli'den 2.6 kiloluk bir baklava hediyesi gönderildi bana. O kadar mutluyum ve o kadar müteşekkirim ki şuraya bakın. Saklama kaplarına bunları bölmek zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi bunları götüreceğiz. Gazetecilerle beraber yiyeceğiz ve tepkilerine bakacağız diye düşünebilirsiniz. Heyecanlıyım. Şimdi gidiyoruz.
그리고 자기소개 그냥 짧게 한마디 해주시면 되는데 이번에 뭐 70,
안녕하세요. 저는 한국에서 76곳 돌아다닌 튀르키예에서
네, 한국과 한국 국가유산에 좀
또 숨겨져 있는 것들이 있었다는 걸 몰랐고요.
한국과 한국 국가유산에 좀 관심을 가지게 된 특별한 계기가 있을까요?
이건 사실 옛날부터 제가 한국을 돌아다니는 걸 좋아했었고요. 근데 이렇게까지 솔직히 많은 거 숨겨져 있는 것들이 있었다는 걸 몰랐고요. 한국에 완전 처음 왔을 때 템플스테이도 하고 백발백 약간 이런 것들 경험하는 걸 원래 즐거워하긴 했었는데 이번에 내가 볼 때 여권이라는 걸 만들어줬다는 게 저한테 제일 핵심적으로 어디에서 어디까지 가야 되는지 다 딱 알 수 있는 거니까.
네네, 그럼요.
제가 닦을게요. 괜찮아요. 물티슈 없는데 사올게요. <laughs> 이거 피스타치오랑 그 밑에 있는 피스타치오는 꼭 드셔야 되긴 해요. 괜찮나요? 한국 사람한테 너무 달죠. 맛있어요? 다행이에요.
미소군.
감사합니다. 감사합니다. Evet arkadaşlar, bugünün de bu şekilde.
근데 나 궁금한 게 있어. 나는 솔직히 한국인이라서 그런지 모르겠는데 이런 데 오면 되게 마음이 편안해지거든, 되게.
어, 맞아.
여보도 그래?
맞아. 나무가 있고 바람 느껴지고 약간 이런 예쁜 데라서 좋지.
어.
어때 오늘 기분?
오늘? 되게 오! 오! 알라 알라.
<laughs> 진짜 넘어질 뻔했어. 오늘 어땠어?
오늘?
응.
그냥 평소랑 다르게 인터뷰했지.
<laughs>
난 안 했지만.
왜 안 했어? 카메라를 왜 이렇게 싫어해요?
나는 카메라를 안 좋아해.
나를 좋아해?
음.
난 카메라 아니니까 나를 좋아하는 거지. 하하하하.
카메라 çok hate.
Çok hate. Sevmiyorum.
Sevmiyorum.
Kamera sevmiyorum.
Sevmiyorum. Çok sevmiyorum.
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 Evet, bugün de bu şekilde arkadaşlar son buluyor. Yani çok güzel şeyler yaşanıyor. Ve dediler ki önümüzdeki haftada aslında röportajlar devam edecek. Ben de zaten Arirang televizyonuna çıkacağım önümüzdeki hafta inşallah 19'unda, 19 Haziran'da. O yüzden o zaman tekrar Seul'e geleceğim ve inşallah tekrar röportajımızı gerçekleştireceğiz. Bir de şöyle söylediler, hani biz bir YouTube programı gerçekleştirmek istiyoruz bu tanıtımlar için ve bir panel yapmak istiyoruz. Hani siz de panelistimiz olur musunuz gibi bir şey söylediler. Bu da çok hoş bir hareket idi diye düşünüyorum. Şu an da buna nasıl devam edeceğiz bilmiyorum. Yabancı kimlik kartımızı almaya gidiyoruz. Çünkü kimlik kartımız artık çıktı. Vizemiz, oturum iznimizin olduğu vizemiz çıktı. Bunu da aslında tanıtacağım. Nasıl vizeyi aldım? Şu andaki güncel vizem ne? Çünkü evlilik vizesi diye düşünenler var ama evlilik vizesi değil. Bunları da açıklayacağım. Teşekkürler. Görüşmek üzere.